Borsa İstanbul, Türkiye'nin en önemli finans piyasasıdır ve yatırımcılar için yüksek kar potansiyeli sunsa da aynı zamanda yüksek riskler de içerir. Öncelikle, yatırımcıların Borsa İstanbul'da yatırım yaparken ne kadar risk alabileceklerine ve hangi yatırım araçlarının onlar için uygun olduğuna karar vermeleri gerekir. Borsa İstanbul'da kar elde etmek için uzun vadeli yatırım yapmak daha avantajlıdır. Uzun vadeli yatırımlar, piyasadaki dalgalanmaların etkisini azaltır ve yatırımcının daha iyi bir fikir edinmesine olanak tanır. Ayrıca, yatırımcının portföyünü çeşitlendirmesi ve farklı yatırım araçlarını kullanması da kar elde etme potansiyelini arttırır. Borsa İstanbul'da yatırım yaparken aynı zamanda zarar riskini de unutmamak gerekir. Piyasadaki dalgalanmalar, ekonomik krizler, yatırım araçlarının performansı veya önemli haberler yatırımcıların zarar etmelerine neden olabilir. Bu nedenle, yatırımcıların riskleri azaltmak için stop loss gibi önlemler almaları ve portföylerini sürekli olarak izlemeleri önemlidir.